Ya köyde bu odun o kadar değerli bir şey ki. Heh, onu sildik, bir de üzgün surat çiz. Şimdi burada o tarihleri göstermek için doktora geldik.
Hava çok güzel ve sizi mükemmel bir yere götürüyoruz. Sakarya'nın manzarasının en güzel olduğu yere gidiyoruz şimdi. Seni yeneceğim Sakarya! <laughs>
Maydanoz, limon ve sarımsakla bir kür yapıp içeceğiz on beş gün. Ho ho ho. Aslansın Mico. Bayağı bir odun takviyesi oldu böylelikle. Evet dostlar. Güzel köyümüzden, yeni köyden herkese günaydın. Diyeceksiniz hep odun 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 odun. Kaç bölümdür odun. Ya köyde bu odun o kadar değerli bir şey ki. Odununuz yoksa hiçbir şeyiniz yok. Bu da çok güzel bir meşe odunu. Şimdi bizim fındık odunları çok çabuk yanıyor ve e, yani direkt bir közü de kalmıyor. Böyle komple kül oluyor gidiyor. Yani akşam e, yatarken attığınız zaman böyle bir e, kırk beş dakika sonra hiçbir şey kalmıyor. Onu devamlı beslemeniz lazım. Ama şöyle şunlardan iki üç tane sobanın içine koyduğunuz zaman işte o böyle dört beş saat çok güzel gidiyor. Hatta sabah kalktığınız zaman bile içinde köz bulabiliyorsunuz. Çok güzel bu meşe odunu arkadaşlar. Kızıl meşe. Burada hava hala soğuk dostlar. Biz herhalde sobayı bir <laughs> böyle May- Mayıs'ın ortası, Mayıs'ın sonu gibi yakmamaya başlayacağız. Evet, benim güzeller güzeli karım hazırlanıyor. Oy, çünkü bugün çok işimiz var değil mi Filiz Hanım? Odunları indirdim de ben de arabadan. Gayet güzel, çok güzel meşe odunları. Böyle tam da kesik koymak için. Benim minik canavarım da burada. Bir mutlu surat çiz bakalım. Ha, gel göster. <laughs> Bakın arkadaşlar, mutlu surat çizdi. Bir de mutsuz çizer misin Mia? Üzgün. Dur onu silelim.
İki.
Heh, onu sildik. Bir de üzgün surat çiz. <laughs> Bu da üzgün surat arkadaşlar. Aferin Mia'ma. Ressam olacak benim kızım.
Evet dostlar, böyle cümbür cemaat yüklendik. Adaya doğru yola çıktık. Şimdi adada bayağı bir işimiz var. Bakalım zaten ne kadarını halledebileceğiz, ne kadarına yetişeceğiz, değil mi?
Evet, yani bir güne birçok şey sıkıştırmaya çalışınca bakalım ne olacak.
Biraz.
Merhaba.
Merhaba.
İyi misin?
Tamam, iyiyim.
İyi olmana çok sevindim. Başka Murat Deniz. Merhaba. Merhaba. Annecik. Annecik. Ay çok yaşa. Çok yaşa. Sen ne demelisin?
Sen de gel.
Evet. <laughs> Doğru.
Evet dostlar, arabamızı park ettik. İlk geldiğimiz yer Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Biliyorsunuz bir önceki bölümümüzde tahlillerimizi olmuştuk. Şimdi burada o tahlilleri göstermek için doktora geldik. Aynı zamanda çocukların da böyle rutin altı ayda bir bir doktora gösteriyoruz. Çocuk doktorundan randevu almıştık. Çocukları gösterdik. Burada çok sıkmak istemiyoruz sizi hastane işleriyle. O yüzden değil mi? Buradan hemen çıkacağız.
Aynen.
Çocuklar çok sağlıklı, bir şey yok.
Baktı doktor gayet güzel şeyler söyledi. Hatta Mia için çok güzel konuşuyor. Konuşması da çok güzel.
İleride dedi.
Evet, ileride dedi.
Evet. Maşallah kızımıza bir maşallah değil.
<laughs>
Şimdi bizim randevular için bekleyeceğiz. Bir, bir saat var bu arada.
Evet.
Evet, burada da yeşil bir yer bulduk. Miyam, güneş alsın kardeşin de. Açalım şöyle. Oo.
Aa, benim oğlum. Oo, saçlarımız da ahenkli. <laughs>
<laughs>
Murat dedi.
Murat Deniz. Aşkım adını da biliyor.
Ay babası seslendi. Bakmaz mı ya?
<laughs>
Babam ya. Babam seslendi ya.
Evet. Bir, bir saat bekleyeceğiz. Bir yarım saat sonra girelim ama belki alırlar. Bunu, çocukları erken aldılar sonuçta.
Ya çok güzel olurdu. Ama çok dolu.
Çok dolu değil mi? Hastaneden çıktık. Bir problem yok. Kilolar biraz fazla.
Evet şükür.
Ufak bir rejim, yani kolesterol var biraz. Ee, onun haricinde çok bir şeyimiz yok. Diyetimize e, <laughs> uygun davranacağız ve bunlar da düzelecek.
Hava çok güzel ve sizi mükemmel bir yere götürüyoruz. Sakarya'nın manzarasının en güzel olduğu yere gidiyoruz şimdi. Ne kadar güzel bir manzara değil mi dostlar? Ama biraz daha şöyle geniş açıyla alalım. Maalesef.
Bu kadar çok çöp hiç görmemiştim ben ya.
Ben de görmemiştim. Ama buraya çıkıp şunu yapmak istiyorum Deniz.
<laughs> Yap bakalım.
Seni yeneceğim Sakarya!
<laughs> Bence bunu sen de yapmalısın. <laughs> Of, ne kadar kalabalıkmış Deniz ya.
Bir drone'la bakalım.
Aa, evet ya.
Evet dostlar, burası Serdivan.
Burası Serdivan'ın Selahiye Tepesi. Paraşüt, yamaç paraşütü yapılıyor burada.
Selahiyeti Paraşüt Tepesi galiba.
Evet, Selahiye Paraşüt Tepesi.
Şu an mevsimsel şartlar nedeniyle yok galiba dostlar. Ama yapılabilecek bir aktivite bence. Bir gün gelip buraya bir yamaç <laughs> paraşütü yapabiliriz.
Ben bence cesaret edemem. Siz yapabilir misiniz? Yorumlara yazın lütfen. Ben cesaret edemem böyle bir şeye.
Ya mesela benim yükseklik korkum var ama ben hani o tarz şeyleri çok seviyorum. İşte bungee jumping, ne bileyim yüksekten denize atlama, böyle enteresan şeyleri çok seviyorum.
Evet. Denizin yükseklik korkusu gerçekten benden daha fazla. Uçağa bindiğimizde o daha panik olur mesela. Ama yine de ben cesaret edemem ya.
Ha, ama engelle. Ben çok isterdim ya. Ya hep böyle isteyip yapamadığım bir şeydi yamaç paraşütü.
Bilemedim. Kalbim durur gibi geliyor ya.
Durmaz ya. Niye dursun?
Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Yapan var mı bu arada? Varsa yazsın. Ya da düşünür müsünüz, yapar mısınız böyle bir şey? Cidden merak ettim.
Bu arada şey demek istiyorum dostlar. <laughs> İl, ile indik. Hani şehre inelim dedik köyden. Orada bile böyle e, manzaralı gene doğa içinde yer bulduk.
Bir an.
E, demek ki bizi böyle yerler çekiyor. Yani bizim, değil mi?
Evet.
Bizim yerimiz böyle yerler.
Bir de şu an şey çok enteresan. Şey, ya araç şurada yolda duruyor. Yolun bir tarafı tamamen doğa manzarası gibi, bir tarafı da şehir manzarası. O yüzden hani neye ihtiyaç varsa o tarafa geçersin. Doğa bu tarafa geçersin, şehir manzarası.
İkisi de var.
Hepsi var.
Tabii şunu ben demeden geçemeyeceğim videonun başında dediğimiz gibi. O kadar çok poşet, o kadar çok bira şişesi, o kadar çok pet şişe, o kadar çok...
Ya biz çok söyledik, bizi dinlemiyorlar. Oğlum sen söyle. Çöp atmayın de.
Söyle Murat Deniz, çöp atmayın, çok güzel bir yer, niye bozuyorsunuz de.
Biz nerede gezeceğiz ablamla de. Her yer çok kirli de. Atmayın çöp. Heh.
Dostlar yani çöp atmayın, attırmayın, attıranlara engel olun.
Bunu çok kez dedik biliyoruz ama daha çok kez diyelim ki belki bir kişi duyar, atmamaya başlar. Bir kişi bir kişidir.
Yemin ederim böyle kü- küçük küçük şey gibi işte fındık e, ağaçları gibi böyle burada çalı gibi ağaçlar var. Hepsi şey dilek ağacına dönmüş.
Full poşet ya.
<laughs> Hepsinde bir şey yapışmış yani poşetler böyle rüzgarda uçup.
Yani öyle mesela burası bizim gelip temizleyebileceğimiz bir şey değil.
Yok yok değil.
Buraya bizim gibi öyle yüz tane aile lazım. Anca belki bir günde temizlenir. Diyeyim, o kadar çok çöp var.
Evet yok buraya belki şey daha hani e, şehrin hani belediyesinin birazcık daha belki şey davranması, özenli davranması gerek.
Evet, özen göster. Ya bir şey falan da yok. Çöp kutusu falan da yok.
Çünkü güzel bir yer.
Bir çöp kutusu falan olsa belki bu kadar çöp olmaz diyeceğim de gene olur.
Evet.
Tabii belki bir nebze daha az olurdu.
Güzel bir yer çünkü gerçekten güzel bir yer yani.
Güzel bir yer.
Eğer yamaç paraşütü de e, yapılıyorsa yazın burası çok daha keyifli bir yer olabilir.
Keyifli olurdu.
İnşallah nasip olur yine geliriz diyorsun.
Acaba şimdi bir taraf e, şey e, neydi? Sapanca.
Hı hı.
Sapanca gözüküyor. Sapanca Gölü. Bir tarafta ovalar gözüküyor değil mi? Yemyeşil. Bir tarafta şehir manzarası var. Stat mı tat. Tüm Sakarya zaten ayağınızın altında.
Evet.
Mükemmel bir yer. Biz ama ufaktan artık değil mi? Daha alışveriş yapacağız.
Şimdi bir yandan da Mia nerede dediğinizi duyar gibiyim. Mia e, yukarıya doğru çıkarken arabada uyuyakaldı. O zaten arabada yolculuk yaparken uyumaktan çok hoşlanıyor.
Evet. Bir de o kadar çok koşturdu ki hastanede falan.
Evet.
Zaten yoruldu.
Evet yine formundaydı Mia bildiğiniz gibi yani. <laughs> Ya şey bir abonemizle karşılaştık.
Ne?
Bizi hastanede biri tanıdı ya.
<laughs>
Çok acayip bir şey.
Evet, ilk oldu. İsmini hatırlıyor musun?
Evet. Cemile Hanım'dı galiba.
Cemile Hanım. Cemile Hanım selamlar.
Ay yanlış e, isim söylüyorsam da ne olur kusura bakmayın. Disleksi var, birbirine benzeyen isimleri karıştırıyor olabilirim.
Karıştırabiliyoruz.
O zaman biz kaçar.
Kaçar eve doğru yola hadi.
<laughs> Hadi bakalım. Ya babaya bak.
<laughs> Bebeler yolda uyudu. Nereye geldik aşkım?
Nereye geldik?
Tamam.
Markete.
Merkezi evet.
Evet. Hadi gel bakalım.
Evet dostlar, ilk beş M Migros'umuza geldik. Sonra kademe kademe gene en ucuz şeyler neredeyse dolaşacağız.
Ne güzel çiçekler varmış. Çok güzel çiçekler. Ay çok güzel açmış. Ben de güzel. Gel bakalım.
O da Mia'nın arabası.
Uzat ayaklarını, hayır hayır. Bak oradan.
Ya buradan bak, buradan aşkım. Hah.
Evet. Ya bunu çıkartabilir miyim biraz? Bak ama ne güzel saçlarını örmüştüm, bozuldu hep.
Ama şaka takmadım.
Ha.
Şapka mı takmak istiyorsun illa?
Tak aşkım tak.
Şapkasız çıkmam abi.
Şapkasız çıkmıyoruz. <laughs>
Hadi.
Evet, böyle Migros'ta arkadaşlar.
İki tane alayım mı?
Al. Daha uygun fiyatlı oluyor. Yaklaştıkça son kullanma tarihi. Maydanoz, limon alalım. Maydanoz, limon ve sarımsakla bir kür yapıp içeceğiz on beş gün. Bu karaciğer temizliği için. Onlar da mı indirimde?
on yedi lira yerine sekiz lira.
İyi al aşkım.
Biber.
Bak limon da var. Tam yapmak için istiyorsan al, onlarla yaparız. Kötü değilse.
Ya beş lira şu kadar limon iyi bence.
Tamam.
Alalım onu. Karnabahar alayım mı bambamın yemeği için? Kendimize de kullanıyoruz.
Al al al. Kullanıyoruz, tamam. Buradan ama bak hani düzgün olanları al. Ben çocukların yanına geçiyorum. Devir ekonomi devri dostlar. Gayet uygun fiyatlı. beş liraya bir şey mi kaldı alacak? Kabaklardan alalım mı Filiz?
O ne ya?
Kabak.
O.
<laughs> Bunu nasıl alıyorlar ya?
Bu ne ya?
<laughs>
Restoran falandır herhalde o. Bir şey söyleyeceğim.
Herhalde.
Beyazlar kapuska ister misin?
E al sarma marma yaparım diyorsan.
Kapuska.
Ha, kapısı yok. Kapısı bana göre değil.
Sarma da.
Ama dersen ki ben lahana sarması yaparım. Güzel. Çok güzel yaparım. Karadeniz kadınıyım.
Şişir bakalım biraz daha. Bunlar şey gibi ama ya. Çok damarlı.
Peki.
Bu şey için iyi değil. Sarma için değil. Çok kalın damarlı.
Ha ha tamam.
Bizim aşkım getiriyorlar. Köye alırız.
Aha.
Bak ya.
Ya brokoli de al. Al al. Hem çorba hem çorba yaparız hem Bambam'ın mamasına lazım.
Biraz vardı galiba.
Bugün Bambam'a mama yapmamız lazım.
Evdekini babama kullanalım o zaman.
Tamam, evdekine bak.
Çocuklar da yiyor.
Tamam.
Bu da kendimize alalım.
Murat Deniz'imiz rüyalarda dostlar. <laughs> Güzel manzaralı yerden beri uyuyor arabada.
Mamayı BİM'den alalım.
Mamayı BİM'den alalım, kaşarı da BİM'den alalım. Hem ucuz.
Un, şimdi şey e, Ramazan için orada bayağı indirim var galiba. Ya un alalım.
Tamam, buradan BİM'e.
Deterjanda da var.
Ya işte BİM'den olmayan şeyleri alalım buradan. Geri kalanı BİM'den alırız. Ve A yüz bir'den ve Şok'tan. Ve neydi öbürü? Ona doğruyoruz ya.
Ha, Hakma.
Hakmar'dan. Dostlar bu peyniri Mia'ya özel alıyoruz. Keçi peyniri. Bunu yemeyi çok seviyor. Biraz şöyle <laughs> göstereyim. Tuzlu bir peynir ama şu kalıp yüz yirmi altı lira ya. Vallahi ne günlere kaldık. Allah yardımcımız olsun Filiz Hanım. Şunu da alsana koy şeye. Bunu özel bir yere koy. Evet dostlar, acı yemenin faydaları. Şöyle göstereyim. doksan iki lira. Zeytinyağlısı doksan altı lira. Acılısı yetmiş dokuz lira. Bir tane alalım. Şimdi bak Filizcan, şöyle bir şey var. Bu yüz on sekiz lira. otuz iki adet. Şunda kırk adet var. yüz on dört lira ama o kilot bu şey.
Pilot bez mi daha şey şu an anlıyorum.
O kilot bez daha ucuz.
Pilot bezler çok çok tercih edilmiyor. Ama Mia'yı alabiliriz. Mia kullanabiliyor.
Tamam, o zaman şundan alalım. O daha ucuz. yüz on dört lira çünkü bu beş olsun.
Ama beş bu.
Kaç? Şimdi on iki kilo zaten mi ya?
E kaç kilo kilosu yazıyor üstünde?
on bir on sekiz. Tamam.
on bir on sekiz arası olmuyor mu?
Kullanalım yani. Belki bu vesileyle Mira, <laughs> Mia artık bıraksan çok iyi olacak yalnız ya. Ay, kitaplar var ya.
Al istediğini. Aşkım. Kitap önemli. Kitabı severek büyüsün kızım. Değil mi aşkım?
Boyama yapalım mı buna Mia'cığım?
Tam onu katlama Mia, katlama annesi.
Hayır hayır dur. Bunu koy. Şimdi bak bir de böyle kitaplar var. İster misin?
Evet.
<laughs> Evet tabii.
Kalem tıraş bulamadım ya.
Bak boyama kitabı onlar Mia.
Evet.
Boyuyorsun onları. İster misin?
Evet.
Aşkım ufak ufak çıkalım. Daha BİM'e uğrayacağız, diğerlerine uğrayacağız.
Bunda daha ayrı istersen bir aslında. Tamam.
Tamam. Ana alışverişi oraya bırakalım. Olmayanlar burada. Evet. Filiz saç boyalarına daldı dostlar.
Alamayacağım herhalde. Bana çünkü üç kutu rahat gider yani. Bunlar çok yüksek. Of of of. Ya ya bu kadar arttı mı ya her şey? Alacağız. Çünkü evde kalem boyalarım var ama. Defter aldık, evde boyama yaparız.
<laughs> Evet dostlar, ilk market ne kadar tuttu Filiz?
sekiz yüz.
Şaka gibi sekiz yüz lira tuttu daha ve bir şey almadık ya. Aldık mı bir şey? Almadık yani. Ne tuttu o kadar?
Çok da bir şey yapmadım. Hepsi toplam.
Bir fiş.
Hepsi minik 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 ama birleşince
Minik minik. Minik minik kanımızı emiyorlar dostlar.
şey, çocuk bezi işte.
Ha, çocuk bezi aynen o şey.
Bir de peynir zaten tek başına pahalıydı.
Peynir. Evet, baktım mı zaten ikisi iki yüz küsür yapıyor. Geri kalanı da tutmuştur o kadar. Neyse, yapacak bir şey yok değil mi? Var mı yapacak bir şey? Öpe öpe alacağız yani. Almama gibi şansımız var mı? Yok. Haydi o zaman diğer ucuz markete geçelim. Şu an ikinci marketteyiz. Buradan da alınacak şeyler var. Sonra diğerlerine uğrayıp artık eve geçip. Dostlar burada özellikle şu Cardelia'nın makarnası çok ucuz. sekiz lira. Tadı da gayet güzel. Biz severek tüketiyoruz. Dostlar bu arada ben bu kaşarı çok beğeniyorum. Gerçekten çok lezzetli, tadı da çok güzel. Deneyen var mı? Markayı bilen var mı? Çok lezzetli peynir yapıyorlar. Kaşarları, taze kaşarları güzel. Şimdi ben unları bulamadım ama. Dostlar, Söke'nin beş kilo unu elli dokuza düşmüş. Şuradan unumuzu alalım. Bu dostlar çamaşır suyu, bunlar indirimde yirmi dokuz lira. Pardon, on dokuz lira. on dokuz lira gayet uygun. Bir taraftan da Omo Active Fresh Bir de beyazlar var. Ben renkliler için alayım. Derken burada Persil toz deterjan altı buçuk kilo yüz yirmi dokuz lira. Dostlar hemen değiştiriyoruz. Daha bir de bambama mama için şey A yüz birden taşlık almamız lazım. Burada da taşlık yok. Dostlar alışveriş devam. Oy, bu arada dostlar burası da üç yüz yetmiş beş, sekiz yüz küsür de öbür taraf ne kadar? bin yüz küsür.
Evet. bin iki yüz lira neredeyse.
Limitimizi açtık, o yüzden A yüz birden sadece e, Bambam için taşlık alalım. Artık sonrakiler başka bahara. <laughs> Acilleri aldık. Zaten çocuklar da durmuyor artık.
Evet evet.
Değil mi Mia? Sıkıldın mı kızım? Ha, orada da tırmanmaya başladın. Otur bakalım. Ağızda çikolatalı. Otur otur otur.
Otur güzelce.
<laughs> Murat Deniz de sıkıldı burada. Değil mi oğlum? <laughs> Hadi bakalım evimize doğru gidelim. Evet, sırada bunda. Bambama mamayı kendimiz yapıyoruz dostlar. Önceden bir mama tarifi de vermiştik. Bu da buradan taşlık alıyoruz. Taşlık hem uygun fiyatlı hem de sağlıklı bir mama oluyor. Baktığınız zaman taşlık otuz altı lira. Gayet uygun oluyor. Köyümüze girdik dostlar. Artık evimize doğru. Adım adım. Ya ne yorucu oldu gene gün ya böyle. Yemin ediyorum. Bebek arabasını çıkart sok çıkart sok.
Öyle valla.
Çok <laughs> enteresan yoruyor bagajdaki her şeyi çıkart.
Acayip bir sıcak vardı. Böyle bir ışıktan mı bilmiyorum başım çok ağrıdı. Bayağı güneşliydi bugün.
Ya biraz susuz da kaldık.
Evet sanki.
Susuzluk da var.
O açlık, susuzluk.
Aynen açlık. Ya gene açlık. Vücudumuz bence idare eder de susuzluk. Susuzluk zor zanaat.
Evet.
Oh, <laughs> ne kadar sinirli bakıyor, acıktım ben diye bak bak.
Şehre doğru. Çok acıktım babam.
<laughs>
Ne yapabilirim? Çok acıktım babacığım. <laughs> Kalkmak istiyorum.
Hadi. Geldik. Evim evim güzel evim ya. Canım evim. Bambam oğlum. <laughs> Tamam tamam. Geç içeri geç. Daha birazdan çıkacağız geç. Heh. Tamam. Geç geç içeri geç içeri.
Evet.
İçeri oğlum, ben de geliyorum hadi. Hadi oğlum hadi hadi hadi.
Allah.
Hadi. Geç içeri.
Ayağım. Aman yavaş ol biraz.
Ayıcık.
Benim heyecan dorukta.
Tamam, tamam. Oh. Oh, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Evet dostlar, mütevazi soframızdayız. Yorulduk. Bugün mangal yapacaktık ama mangalı iptal ettik. Değil mi? Mangalı yarın artık. İnşallah hava izin verirse. Bugün dünden kalan nohutumuz vardı.
Ne oluyor?
Gayet güzel. Dedik onu bitirelim. Birazdan sohbete gelelim o zaman.
Evet. Biraz da sohbette buluşuruz o.
<laughs>
Şekerim soğan düştü herhalde. <laughs> Açlıktan.
Burası veda köşesi gibi oldu değil mi?
Aynen.
Artık Filiz ile Deniz'de videoları genelde bu koltukta bitiriyoruz.
Biz de bitmiş bir halde buraya oturuyoruz genelde ve videoları bitiriyoruz sonra da.
Valla şu koltuğun da bir dili olsa konuşsa değil mi? Bizle kaç ev dolaştı.
Aynen öyle.
Bu koltuk neler yaptı. Bu koltukta ne videolar çekildi.
Aynen. Sadece bizim değil, Mücahitlerin bile değil mi?
<laughs> Aynen. Takip etmediyseniz hala bu arada Mücahitlerin de kanalı var.
Dam gezegeni.
Dam Gezegeni takip etmenizi rica ediyoruz dostlar. Evet, yine böyle yorulduk. Ya güzel, keyifli bir gündü aslında. Farklı bir gündü. Gezdik dolaştık ama bayağı <laughs> yorulmuşuz yani.
Evet. Yorucuydu. Yorucuydu çünkü şey hastane şey olarak da yorucu.
Aynen.
Yani üç tane, evet, çocuklarla işte bir şekilde çocukları muayene ettirelim.
Mental olarak da yoruyor insanı bir de hastane görmek, insanları falan orada.
Hani giydir soy. Ondan sonra biz girdik filan derken biraz yorucu bir gün oldu.
Bu arada çocuk doktorundan çok memnun kaldık değil mi? Çok iyiydi.
Evet.
Ama
Bizim doktorum için her şeyi söyleyemeyeceğiz.
biz bizim doktor için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Neyse, onun hakkında da çok al aşkım. Konuşmayalım şimdi. Baba bayağı herhalde çok yorulmuş amca.
Evet evet. Mesai bitsin diye çok sabırsızdı.
Mesai bitsin diye biraz uğraşıyor. Çok sabırsızdı.
Ah. Ki mesaisinin bitmesine iki saat vardı <laughs> yani. İki üç saat var.
Ama yoğundur şimdi devlet hastanesi, kaç kişi giriyor çıkıyor.
Çok. Çok yoğundu. Gerçekten çok yoğundu. Şeyi çok özlüyorum ya Deniz.
Ne?
YouTube ya YouTube'da e, canlı yayın yapmayı ya.
<laughs> Vallahi özlüyoruz.
Değil mi?
O çok güzel bir yere gelmişti.
Ya Instagram'da canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Geçen hafta yapamamıştık. Deniz biraz e, böyle tatsızdı, hafif işte hastalanacak gibiydi.
Rahatsızdım hafif.
Biraz dinlensin dedik. E, canlı yayın yapmadık ama işte normalde Instagram'da canlı yayınlara devam ediyoruz. Şu anda bu videoyu izleyenler içerisinde TikTok kullanan var mı? Yani biz oradan da ne bileyim denk geldiniz mi?
Hoşunuza gidiyor mu videolar?
Çünkü bir tane videomuz neredeyse milyon olmak üzere.
dokuz yüz doksan yedi binde galiba değil mi şu an?
Evet yani evet bayağı
Gittikçe ha, altı yüz bin dedik, sekiz yüz bin dedik, dokuz yüz doksan yedi bin.
evet
Bakalım ilk bir milyon oradan geliyor gibi dostlar.
evet.
E, o yüzden orada denk geldiniz mi, TikTok kullanıyor musunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Bu arada yine artık en sona gelip veda etmeden önce size bazı önerilerimiz olacak önceki videolarımızdan.
Evet, benim önerim üstteki dokuz aylık hamile kampta videomuz.
Benim önerim de alttaki Filiz yoktu yanımda, karacaları gördüğümüz bir videoydu o. Diğer videolarda görüşene kadar dostlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın Mia'cığım, bay bay.
Bye bye.
Güle güle.